Gece sahura kalkmak mesela. Oruç başta yoktu.
Var mıydı başta hocam? Başlarda yoktu.
Mesela şimdi insanlar şunu bilmiyorlar. İslamiyet'in bazı hükümleri var. Bu hükümleri İslamiyet getirdi zannediyorlar. Ondan önce yoktu. Halbuki oruç, namaz, zekat, hac bunların hepsi önceki kurban, önceki dinlerde de vardır. Hemen her dinde oruç vardır. Yahudilikte vardır, Hristiyanlıkta vardır. Şekli farklı olabilir ama oruç diye bir ibadet vardır. Onlarda sahur yoktu. Yani gece kalkıp sahur yeme yoktu. Eshab-ı kiramdan bir zat e, iftarı ettikten sonra sahura kalkmadan uyuyakaldı. Ertesi gün oruç tuttu ve çok e, sıkıntı çekti. Bunun üzerine sahur emredildi. Yani sahura kalkmak emredildi. Sahur nedir? Orucun başlangıcı e, imsak denilen günün ilk ışıklarının doğduğu vakittir. Sonu da güneşin batışıdır. Demek ki oruç güne, güneşin doğuşuyla başlıyor. Doğ, daha doğrusu doğmasıyla değil de ilk ışıklarının görülmesiyle başlıyor. E, batmasıyla bitiyor. Uzun bir zaman olabilir bu. Yazın uzun olur. Sıcaksa daha da meşakkatli olur. Onun için Hazreti Peygamber uyku ibadete destek olduğu gibi sahur da oruca destek olur. Bir su ile bile olsa sahur yapınız buyurmuş. Onun için Müslümanlar öteden beri adettir. Sahursuz oruç tutan çok azdır. Gece kalkarlar, sahurda bir şeyler yerler, içerler ve oruca niyetlenirler. Çünkü bütün ibadetlerde niyet esastır. Bu mesela Hazreti Peygamber zamanında getirilmiş bir hüküm. Önceki dinlerde sahur yemeği yok. Bu Müslümanlara ikramdır. Ee, orucun başlangıcı, bitişi, oruçta neler yapılacak, neler yapılmayacak bunların hepsi Hazreti Peygamber tarafından tatbiki olarak konulmuştur.